Eklenmiş oldu. Bu da olur. Bu şekilde de olur.
Ben bunu beğendim. Okul çantası ve içindekiler diyor. Bu yazıyı altına mı eklememiz gerekiyor peki?
Şunu kaydıralım. Ondan sonra şey sözlerini de kopyala yapıştır yapman lazım.
Ha, tamam.
Tamam kanka, gidiyor oraya.
Bakın oraya.
Ama bugün o kadar bak evden çıkalı o kadar insan yoktu ki. Bak İstanbul'da insan kalmadı.
Evet gerçekten.
Yok.
Çok haklısın ama keşke bu bölümde bir sosyoloji dersimiz olsa, eğitim sosyolojisi dışında. Özellikle bu derslerde bunların değiştirilmesi diye bir dersimiz var. Daha sağlam bir cevap çıkardı sana. Yaşam dönemlerinin her birine bakmakla yükümlü olan ve ona bakım veren.
Geliyorum. Açık ve dürüst oluyorum. Bence iPhone almam. Görürüz, bir diğer influencer da bu dedi. Çok seviyoruz.
Ya Allah'ım yiyeceğim.
Selam. Bugün Üsküdar'a geldim. Önce bir Şeyma'yla buluşup sonrasında da grup ödevi için edit yapmam gerekiyor. Öyle. Güzel bir gün olmasını diliyorum. Ona simit ve açma aldım. Şimdi validenin önünde bir yazı okuyacağım. Daha doğrusu bir ayet. Diyor ki, bak bunu okumayacağım. Bundan bahsetmiyorum.
Dünyanın en güzel video çekme şeyi olabilir. Şu an Şeyma'nın telefonu deniyorum. iPhone 13 olduğu için sinematik özelliği var. Ben 12 kullandığım için bende bu özellik yok ve çok üzgün hissediyorum.
Evet. Rümeysa ben size daha fazla dayanamadığı için derse girmedim, onunla kahvaltı yaptım.
Bir şey soracağım. Bundan yok mu?
Yok, bitirdiler onları ya.
Nasıl yapacağız o zaman ayrıca?
Ayraç kağıtları var şurada. Şöyle vereyim sana ben. İstediğin renkte yapabilirsin.
Ödev yapmak için okulda kaldık bugün. Akşam 8'e kadar. Sonra ben şu şahsa gideceğim. Linda. Tamam.
Pardon. Ders planına baktıktan sonra hangi materyalleri baktıktan sonra hangi materyalleri
Bugün evdeyim ve evde ders çalışacağım. Ödevimiz var ve ödevimiz için makale araştırması yapıyorum. Ve en sevdiğim bardak ama kulpu kırıldı. Ama kullanmaya devam ediyorum çünkü en sevdiğim bardak. Sonra da İngilizce çevireceğim inşallah. Kitabımı, İngilizce kitabımı çevireceğim. Böyle bir gün olacak. Bu arada kitabım bu. Çok fazla çeviri yapamıyorum ancak bilmediğim kelimeleri bile not alsam mutlu hissediyorum kendimi.